Lan burada ne oynayacağız? Aslında bir turda ben mi Sivir oynasam?
You, you right out the door.
Yok ya.
Don't wanna do this anymore. Now I'm lost without you.
Ee,
You drive me crazy out my mind.
heal da alabilirim.
Every time.
Yuumi, maybe you get heal. I get exhaust. Benim exhaust almam lazım ya. Bir kere benim heal almam kötü. Çünkü ben ignite hoş fark eden bir şey olmuyor da. Ne dinliyoruz inanın ben de bilmiyorum. Bu ne oğlum, bu adam remix yapmış. Barney Stinson beşik başıyla al da chat müzik görsün demiş. Aldım sıraya. Dinlesek mi sıradayken? Hadi dinleyelim. Güzel girdi şarkı ha. Tam tam P K Movie'ye. Bak movie değil movie'ye. P K Movie müziği. Karaca Arda spam seri. Sen oraya vision veriyorsun. Okey. Vision ver mi? Ha, geldiler mi? Ward attı herif. Adam lens almaya gidiyor. Etki önemli çalışıp tek anlamda böyle biraz anlatıp oynamışsın. Ben bütün şampiyonları YouTube'da rehber şeklinde anlatıp oynadım. Oradan izleyebilirsin. Tabii ki de anlatacağım ama detaylı olarak oradan bulabilirsin. Bu arada onu Yasuo'nun falan alması lazımdı. Level iki oluyorsun direkt. Yuumi hata yaptı onu alarak. Ona vurmasam daha iyiydi ya. Güzel. Şu öndekini alamayacağım. Şu arkadakini vuruyorum o yüzden. Okey. Ah! Minyona vurmak istememiştim. Yemezler. Koçum. Ulan aradan atayım dedim de tam oraya gitmedi. Bu Yuumi biraz bayağı riskli işler yapıyor yalnız. Ward lazım şuraya. Oo, ben de kötü oynadım burayı. Flash atmam gerekecek. Evet. C C yedim ya. Sorry. O C C yememeliydim. Kötü oldu. Bu lane'i bir de iyi bırakmış herifler. Ah üzdü ya bu chat. Ulan o skill shot'ı yememeliydim ya. Başta flash atsam daha iyi olurdu. Yuumi yine öldü. Şu lane'e geldik, geldiğimiz gibi gank yiyoruz ya, çok kötü ya. Abi wave çok kötü kaldı. Karşı jungle mı geliyor acaba?
Ah be, salsa bana keşke. Şu adama yardım etmemiz lazım. Öldü. Güzel. Nice. Bayağı iyi. Bu arada e, Crescendum Calibrum'da tareti yere koyduğunuzda direkt şeye geçin. Menzilli silaha geçin. Hayda, Yuumi'de kaldı. Güzel baitledik adamı. Taliyah'ın inadına öldüler. Okey, dönelim. Buraya vurması kötü oldu ama niye oraya vurduk ya? Buralara vurmaması lazım. Talimit. Şu Ekko çok saçma bir şampiyon ama bilmiyorum ya. Hani böyle her Ekko iyi değil ama iyi olan Ekko'lar da hayvan gibi iyi hissediyorum. Sadece ben mi böyle düşünüyorum? Şampiyon sadece jungle'da da iyi değil. Hani mid'de iyi, top'ta iyi. Her yerde iyi abi. Yine öldü Taliyah. Ay onu, onu görmedim. O öldü bile orası. Benim burayı ittirmem lazım. Kesmeye deneyebilirim aslında. Hatta deneyeceğim. Öldü. Trollüyor ya bu. Ben bu adamı raporlayacağım. Bakar mısınız? Karakterin attığı push'a bakın. Gank yiyebilirim. Hmm. Sanki heal ve hareket hızıyla kaçarım diye düşündüm de olmuyormuş. Kaimiye ya abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Yo, worth değil zaten yaptığım şey. Çok teşekkür ederim abi. Oynamamı istediğim bir şampiyon var mı? Bir de adam zaten sıfır yedi oynuyordu. Hani yapmam saçma. M F Flash da mı attı? Okey, eyvallah. Ne bileyim ya, bu itemle bir de Yuumi'nin o kadar heal'ı hareket hızına yetişemez yani. Kesemez sandım da kesti adam. S S verelim. Bir şey yapamaz o ya. De bize ekmek çıkmaz. Bota gidelim.
Ne yapıyor bu ya? Bana Q atar. Bu arada Aphelios'a Crescendo'mu varken dibine girerseniz tek yersiniz. Direkt ölürsünüz. Bunu yapmayın. İzole olsam da bir şey yapamazdı ki. Buna gelsene abi. Ya biz burada belamızı aranıyoruz ya. Olan bana olacak ha şimdi. Bak dedim size. Olan bize olacak diye. Satmalıydım o salağa ya. Benim hatam. Öyle salak salak hareket yapanı satacaksın abi. Ya word oldu ama hani zararlı olan ben ol ben yani nasıl diyeyim? Olan bize oldu yine yani. Neyse şurayı da alayım. Ben red almayacağım, top farm'a gideceğim ya. Çok korkak oynadın. Korkak oynamak değil abi, oraya girilmez. ikiye üç girdik ama öldük. O kadar geride oynama rağmen öldüm yani. Korkaklıkla bir alakası yok. O direkt intihardı. Sağda devam girelim bu hero'ya. Ben zaten bunu sevmediğim için sağda devam giriyorum ama bu kabiliyete alışmaya çalışıyorum. O yüzden şu an sağda devam girmiyorum. Ama normalde öyle giriyorum. Aa, öldük. Oğlum her yerde adam var. Durmadan koşmam lazım. Okey. Oh! Bunu beklemiyordum ya. Adamlar sayıcı daha fazlaydı bizden. W. Tamam. Hepsi ölecek orada bence.
Okey. Ölmediler ama ne alalım? Dur ilk önce şunu bir alalım. Bu fix. P D lazım da Runaan'dan sonra alsam çok mu geç olur? Ama Yuumi var ya. Yuumi tutar bence. Ekko çok fed abi. Ekko vurur. Hayvan gibi fed adam. Talya bir de intliyor yani. Baksana bu adamı yüzde yüz raporlayacağız zaten de. Dur bakayım. Arkadaşlar arkanıza bakar mısınız? Öldüm ben galiba. Abi ya of. Flash'ı ya ben şeyde geri döndüm ya. Şurada geri dönmeyecektim de. Ah nefret ediyorum böyle olunca. Millet dive atıyor, ben tek kalıyorum, ölüyorum. O da öldü. Ya dive atacaksanız da bari Yuumi bana dönsün diyeceğim de nasıl atacaklar ki? Son pikselden tutturdu abi adam. Oo. Okay. Şu an intliyoruz ya. Şu an int yani direkt. Bu salağı izleyen var mı gerçekten? Evet. Hepimiz salağız abi. Haklısın. Ee, alameti okey alıyorlar. Şu Ornn bence çok yanlış hareketler yapıyor ya. Toplansak da bir şeyler yapsak. Aslında bota... O ne abi? Mid kulesi düşer ya. Gitmeye gerek yok. Red alayım. Arkadaşlar P K movie çekmeye mi çalışıyorsunuz? Niye tek başınasınız ya? Ben mi bir şey kaçırdım abi? Stunlayabilirim şunu da. Herkes dışı. Abi yine de tuttu ha. Ah elimden çıktı mı ulti? Ulti elimden çıktı galiba. Ben bu Galio'ya karşı Q S'i salıyorum ya. Çok can sıkıcı olmaya başladı. Geç bile kaldık hatta. İki tur hep son pikselden tutturdu taunt'u. Çok tilt oldum ya. Ee, Baron'a koşsak daha iyi. Ben geç bile kaldım Q S S'i almamak için.
Bana mı yürüyor? Ah, yaktım oğlum çıranızı. Gel buraya. Lan. Hemen flash'ını kullandı tabi. Ekko'nun on üç kill'i var abi. Ekko var ya, E ile birine tek atar çok net. Aphelios'un olayı ultisinin vurduğu hasar değil abi. Yani hangi silahla attığın önemli. Şimdi Gravitum'u atarsan herkese kitle kontrol uygularsın. Mesela Infernum'la üç kişiye ulti at bakayım, o Infernum ne vuruyor? Ah, eskiden eskiden üç dört kişi bir Infernum'la ulti attığın zaman yüzde yirmi canı kalıyordu herkesin. Ee, ya top ya bot seçin. Make your choice. Bence bota gidelim ya. Ben kolu veriyorum abi. On top V bot. Bak yazdım ki belki şey yapar. Lan Q'ya bak. Belki hani midden ayrılır falan hani. Bak hani belki midden ayrılır hani belki. Yok, ayrılmıyor abi. Adam bota yürüyor. Yok abi, bizim takımda herkes P K movie çekme sevdasında. Şimdi Kha'Zix bana gelip tek atacak, ben ağlayacağım. Buna flash koyarım ya. Q S S'im vardı aslında. Q S S'te basayım da. Boink. Ulan yanlış silah çıkardım. Arkadaşlar ölüyorum. Beni merak etmeyin, bitirin oyunu. Ulan A D C'nin kaderine bak ya. Q S S vardı. Q S S seni dokunulmaz yapmıyor.